Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, birazdan e, çıkacağım ben. Panora Alışveriş Merkezi'ne gideceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. <clears throat> Tabii ki de gelmek isteyenler varsa Ankara'da Panora Alışveriş Merkezi'ne gelebilirsiniz. Orada biliyorsunuz bir Zula etkinliği var. Ee, oyun portaldan Selim abiniz de orada olacak. O yüzden kalabalık olduğu için biz de tabii ki gidelim. Bizi seven insanlar varsa görelim. Biz de sevdiklerimizi görelim. Onlar da bizi görsün dedim. Ee, birazdan çıkacağım ben. Şu anda saat on kırk arkadaşlar. Bugün şu anda çekiyorum zaten bu videoyu. on kırk saat on bire doğru çıkacağım. İşte öğlen arası falan filan herhalde Panora'da olurum. Bu arada bilmeyenler varsa arkadaşlar Panora Çankaya'da, Çankaya'nın üstünde Oran'da oluyor. Bilginiz olsun. Kızılay'dan Oran sitesi, Oran şehri, Oran'a giden otobüslere gördüğünüzde işte Panora'nın oradan geçiyor mu diye sorun. Onlar büyük ihtimalle zaten sizi orada indirir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gelirseniz ben de orada olacağım. Hep birlikte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.